Zaten bundan sonra benim işim olmaz onlarla.
Esme teyzenin kavgaya.
O tarafına hiç işim olmaz zaten. Yani. He. Ya benim Allah'a hep inancım var. Allah'a inancı olmayanlar da çok. Ne oldu, sen de atıyordun, dur dur. Sen benim lafıma kızma. Elmas'a da atıyordun, Niyazi'ye de atıyordun. Ne çabuk dost oldun da kahramanın eşyayı taşıdın beraber. E birbirinize yapmadık, hakaret koymadınız. Daha düne kadar gotlak pezevenk diye konuşuyordun arkasından Niyazi'nin. Ya işte bizim insanlarımız böyle Seyit. Böyle. Ya, ya diyordum diyordum.
Evet arkadaşlar, Esme teyze kavga ediyor şu an.
Dökersin bak çıkmaz onun lekesi. Lan tutsana.
Ya barışma hediyesi mi yolladı sana?
Azat. Hı.
Seyit sizin sizin yaptığınız kötü gün yani görüşme gibi bir şansımız yok ki bizim. Elmas denen tövbe aşağı Allah milletin başında. O gün bebe bak sen diyorsun ki sen haksızdın diyor. Filiz'le kahramanın şeyini aldı. Nüfus kağıtlarını bir şeyler yapacaktı. Oradan vurdu hemen e, geri aldırttırdı İsmet'ten kağıtları. Elmas çüvelek ağızlı. Bok kulaklı. Yok ne işte bizim gözümüzün önünde oluyor Seyit, ne yok diyorsun ya. Telefonda çok oluyor böyle laflar yani. Bak gerçekten geri götürttürdü kağıtları. Haklarını iyisine birbirlerine. Bize de hemen yılan bin yıl yaşasın arkadaş. Hı.
O da gelir geçer.
İnşallah. İnşallah. Bak ben gözüm kötü gün varsa benim de ben ne yapayım, benim de başımda kötü gün var bir sürü. Ben üç dört senedir ben de kötü günün içindeyim. E biz o adamlarla ne savaş veriyoruz mesela, adam yattı öldü. Hı. Ya ben çoluğum, benim şimdi çoluğum çocuğum e, yanında demiyorum ben. Bebecik yok. Yani desem de demem. Demem de. Hayır o Filiz geberese ne oluyor şerefsize? Filiz'e. Ben onun kocası hasta oldu diye çıktım evine gittim. Gözü koraşı beni görünce kafayı aşağı eğip de gidiyor. Bör böyleyiz ha Seyit, bör böyleyiz. Bör böyle geçiyoruz.
Ben eksik diyorum. Aman ya ben Allah'ın seversen şu cahil kelimesini bırak ya. Ne cahili ya? Bebeği onun kırk yaşına giren adam, elli yaşına giren ne cahili daha cahilliği mi kalmış bunun ya?
Soranı sormasana.
İşlen herkes işlerine geldiği gibi şey yapıyor. Davranıyor. Herkes işine geldiği gibi davranıyor. Seyit, sen bu işleri bırak. Allah'ını seversen. Hı. He. Tamam. İyi verirsin geldi gayrı bir elli milyon telefon parası. Bir elli milyon telefon parası verirsin diyor. <laughs> Tamam, he. Neredesin sen? Vallahi hiç konuşacak bir şey yok Seyit. İşte benim şeyime giden sana çok kırıldım. Hatta İsmet'e dedim. Bak şurada dedim. Kötü geldi başımıza dedim. Başka yerler olsa arabanın tekerleri ataçalı yarışırdık. Niye gelmedi lan bir geçmiş olsun dedim. Cenazenin boyu şöyle Ankara'da adam kalmadı benim evime gelmedi. Yani. He. Vallahi bak Ankara'da adam kalmadı. Evim girdi girdi çıktı.